Biz buradan yaklaşık dönüm başı, benim burası 3 dönüm, 12 tona kadar üzüm aldığımız oldu. Yaklaşık 3 ton, 3,5 ton arasında verim alıyoruz. Ama tabii ki bu verimi alırken de biraz bakımına özen göstermek gerekiyor. Diğer Alfons cinsi bağlara göre biraz da bakım fazla istiyor. Geçen yıl 11 tona yaklaşık üzüm kestik buradan. Tabii fiyatlarımız geçen yıl 20-25 lira arasındaydı. Umarım bu sene de aynı fiyatlar olursa beklentimiz o yönde. Bakalım, şu ana kadar bir alıcı gelmedi. Üzümlerimiz de işte ancak böyle renklenmeye başladı. 10-15 güne kadar alıcıların da gelmesini bekliyoruz.
Şimdi muhtarım.